Bu nasıl bir emrivaki Agah? Bana danışmaya tenezzül bile etmeden o insanları evimize üstelik de yatılı personel olarak nasıl alabilirsin?
Aldım derim, alırım Şeniz. Nasılı var mı? Yok.
Kadının oğlu arabamızı çaldı, adam dövdü, kaza yaptı. Üstelik verdiği ifadede açık açık kızımızı...
İstersen kızımızı hiç karıştırmayalım Şeniz. Hiç karıştırmayalım, daha kötü olur.
Agah, Damla'nın suçlu olması hiçbir şey değiştirmez. O bizim kızımız. Onu kapının önüne koyamayacağımıza göre. Sen bu insanları saygısızlık yaptılar diye gözümün önünde paçandan silkeledin. Bana ne yaptıkları saygısızlığı ne de o yere saçılan paraları açıklamadın bile. Ha bir de az önce patlayıp ödümüzü koparan şu gizemli silahın da açıklaması yok. Yeter artık. Ben bu insanları evimde istemiyorum.
Ben istiyorum.
Agah, burası senin şirketin değil. Burası bizim evimiz. Ve yatılı personele tek başına karar veremezsin. Onlarla en çok muhatap olacak kişi benim. Ve ben evimde emrivaki personel istemiyorum.
Ben istiyorum. Ben.